Ya vay ne bu kadar hızlı ya? Lan dur. Durmaz. Sen ne diyorsun be kadın? İnşaat bulmaz senin etrafında.
Pamuk gibi temiz, kar gibi beyaz, ana sütü gibi yararlı masallar anlatırım.
Yalnızca erkeklerin akıllı olduğunu söyleyip duruyorsun bana. Kızla konuştuklarımızı dinledin.
Dinledin efendim.
Haydi oğlum parayı da ver, haydi oğlum parayı da ver.
Vallahi baba kayboldu, billahi baba kayboldu.
Ray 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 ray.
Nefesime vereyim. Abi oğlum ne yapıyorsunuz? Ben niye sallanıyorum ben? Kurtar bizi masalcı.
Sevgili seyircilerimiz, oyunumuz başlamak üzeredir. Lütfen cep telefonlarınızı kapatınız. İyi seyirler.
Altınlarım benim. Sence nereye saklamalı kadın? Söyle. Ama kimsenin görmeyeceği bir yer onların. 10.000 altın. Şıkır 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 şıkır. <laughs> Evet, ne saklamam lazım bir dakika.
Nedir bu Masum abi? Ben sevincimden uçarken sen sanki matem içerisindesin. Söyle, pişman mı oldun beni sevmediğine? Bana verdiğin sözleri zorla mı verdin? Beni başkalarına benzetmeye nasıl gözün varıyor? Ben de istediğin kötülüğü yap. Ama sana olan sevgimi toz kondurma.
Defolun.
Uğurlamadım. Bundan iyisi can sağlığı.
Cehennemin dibine kadar yolum var. Allah seni o cehennemin dibinde çıkarmasın inşallah.
Duymadım pek şey.
Diyordum ki ne mutlu diyordum 10.000 altın oğlana.
Siz laf işitmedim. Parayla iyi yemek yapmakta ne var? En ahmak insanlar bile yapar efendim.
Alayım 10.000 altını çabuk. Bütün altınları bu adam çal.
Kim söylüyor bunu?
Senin ağan o söyledi çarpışta.
Sen mi söylüyorsun?
Ya Allah aşkına benim sabahtan beri ağzım açtı var mı ya? Allah belanı versin.
Ulan bana inanmıyorsan al.
İnegöl Belediyesi Şehir Tiyatrosu oyuncularına çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel oyunları için, bu güzel performansları için.
Öncelikle bizleri sizlerle buluşturan Hasan Başkanımıza kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Nasıl bir akşamdı? Beğendik mi? Kendilerini davet ettik. Sağ olsun hem belediye başkanımız hem de Volkan Bey bizi yalnız bırakmadılar. İnşallah bundan sonra da yine güzel etkinliklerde bir arada buluşacağız. 23 Ocak gibi inşallah bir hafta boyunca bir taraftan çocuk tiyatroları, bir taraftan yetişkin tiyatrolarıyla bir hafta boyunca yine Altıeylül'de vatandaşlarımıza bir arada olacağız.